Bizi çektin abi.
Bayram hazırlıklarımız tamamlandı şu anda. Bütün şeker çeşitlerimiz mevcuttur. Bayram hazırlığı bir hafta 10 gün önceden zaten başlıyoruz. Bayramdan, yani bu bayram hazırlığından önce de zaten bir ister istemez Ramazan hazırlığını yapıyoruz. Şekerlerin fiyatları biraz geçen sene oranla yükselmiş. Yani çok yükselmiş diyebilirim daha da. 25 milyonluk olan bir şeker bugün 40 milyon para olmuş. Ondan sonra 40-50 milyonluk olan bir şeker bugün 90 milyon para olmuş.
Bu nasıl söyleyeyim, şekere yapılan zamlardan kaynaklanıyor. %100 bir fiyat artışı var. Bu da şeker pancarının, yani devletin şekere biçtiği bir zamdan ötürü, bir de çikolatanın dışarıdan gelmesinden kaynaklı fiyatlara yansıma oldu. İkincisi halkımız şeker alıyor, yani geleneğinden vazgeçmiş değil halkımız. İhtiyaç halinde mesela alıyor herkes. Her kimisi ister istemez biraz düşürüyor. 3 kilo 5 kilo olan insan ister istemez 1-2 kilo kısıtlamasını yapıyor ama gene aynı şekilde alıyor yani. Herhangi bir vazgeçmiş değil milletimiz bayramdan. Reyonumuz hepsi hazırdır, bütün şekerlerimiz hazırdır. Halkımızı bekliyoruz yani. Yani halkımızın kesinlikle ve kesinlikle son güne şeker alımını bırakmalarını tavsiye etmiyoruz. Çünkü herkes son güne yüklendiği için kaybolmalar oluyor, çalınmalar oluyor, eşyalar unutulmalar oluyor bir yerden. İster istemez birbirine yani kalabalık ortamda olduğu için tavsiye etmiyoruz. Yani herkes sakin kafayla geldiği zaman kendisi istediği şekeri istediği şekilde alabilir. Kalabalık olduğu zaman şeker çeşidi son güne kaldığı zaman şeker çeşitleri de hepsi kalmıyor. Ne kadar erken alsan bence yani fikrim olarak daha mantıklı olur yani.
Abi bu sene gerçekten şekerlerimiz çok pahalı. Geçen seneye bu sene farklıdır. Adam bu sene geliyor mesela 1 kilo şeker alıyor. Geçen seneye göre adam 5 kilo şeker alıyor. Şekerler bu sene çok pahalıdır, aşırı derece. Halk artık gücü yetmiyor. Şeker almaya yetişmiyor. Lokumu mesela geçen sene 30 milyona satıyorduk, bu sene 50 milyona satıyoruz. Farklıdır yani bu sene abi. Satışlar başlamış abi. Halk geliyor. Ama gelen de 1 kilo alıyor, yarım kilo alıyor. 5 kilo alıyor.